Merhaba arkadaşlar. Bugün de size videonun girişinde gördüğünüz külah nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Bu külah için arkadaşlar kullandığım kağıdın ölçüsü altı buçuk santime on dört buçuk santim. Yani eninin iki katının bir buçuk fazlasını alıyorum. Arkadaşlar kağıdımı kestim. Ee, ve bundan bir tane e, bantlayacağım. E, nasıl e, yaptığımı görmeniz açısından kanalımı yeni keşfeden insanların olacağını düşünerek yapıyorum. Şu şekilde ben bunu arkadaşlar bantladım. Şeffaf koli bandıyla. Ve şimdi bir de bunun katlamasını göstereceğim. Katlaması şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ka- kağıdımızı önce şöyle ikiye katlıyoruz. İkiye katladığımız kağıdın arasını açıyorum. Yarıyı tekrar ikiye katlıyorum. Sonra döndürüyorum. Diğer yarıyı ikiye katlıyorum. Şöyle. Ve iki katlanmış kenarı tekrar birleştiriyorum. Bunu bu şekilde tekrar ikiye katlıyorum. Açıyorum arayı. Tekrar şöyle ikiye katlıyorum. Sonra bunu alıyorum. Yine böyle tekrar ikiye katlıyorum ve tekrar katlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde kağıtlarımı katladım. Şu vaziyette şöyle tutuyorum. Şöyle birbirine geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Şöyle takacağım. Sonra bunu arkadaşlar şöyle böyle bildiğimiz zigzag yapıyoruz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar devam edip gideceğim. Evet. Şöyle devam edeceğim arkadaşlar. Böyle. Şimdi şuradan itibaren ben buraya ben bir e, şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kare. Bu kareyi yapmak için ne yapıyorum? beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane sivriden sonra bir tane şöyle çıkıntı yaptım. Bunu arkadaşlar bu sefer şuradan şöyle aşağıya doğru ineceğim.
Evet. Bakın. Hı. Bu sefer arkadaşlar buraya kare yapacağım ya şuraya. Şöyle iniyorum. Yukarıdan aşağıya. Buraya arkadaşlar geniş bir V yapıyorum. Külah yapacağız ya. Bak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane e, köşe yaptım, üçgen yaptım, kare yaptım. Şimdi buradan bu tarafa tekrar iniş yapacağım. Yani şurası kırık, arası açık ya arkadaşlar. Şuradan şöyle aşağıya ineceğim. Yine buraya arkadaşlar zikzak yapacağım. Şöyle bakın. Çıktım. Şimdi böyle iniyorum aşağıya doğru. Bakın. Hı hı. Bakın. Şimdi böyle. Evet. Şöyle indim. Arkadaşlar şimdi şuradakinin aynısını buraya yapıyoruz. Bu sefer şöyle. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan şöyle bir çıkıntı yapacağım. Çıktı. Şöyle. Hı hı. Şöyle arkadaşlar bir çıktı yapacağız. Evet. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunu yaptım. Şimdi bunun içine uygun şunu yaptım. Mesela bunda bakın şu üçgenler bir, iki, üç, dört, beş tane ise bunun bir boy içine dört tane geliyor. Bakın şöyle. Bunu yaptım. Sonra şunu yaptım. Mesela şu dört tane şuradaki köşe üçgenler bu sefer üç, üçe iniyor bir iç sırada. Sonra arkadaşlar şöyle üçe inen bu sefer ikiye iniyor. Ama yapım şekli hep aynı arkadaşlar. Şu da en son sıra. Burada da bire iniyor. Bunun dışında arkadaşlar bir de şu alt kısma, külahın şu alt kısmına yapacağımız şöyle bir beşli grubumuz olacak. Bunu yapmak için arkadaşlar şöyle tutuyoruz. Şunu şöyle, şu kısmı şöyle kırıyorum bakın. Şuraya yapıştırdım. Şöyle. Şunları ben şöyle alıyorum. Şurada daha rahat gözüksün. Şimdi bunu Şöyle katlayacağım. Bunu da bunun üstüne katlayacağım. Şimdi arkadaşlar şu vaziyette olacak. Bunu buna geçirdiğim zaman. Yani şunun arasını açacağım ve şöyle buraya yerleştireceğim. Ama bunu yerleştirmek için ne yapıyorum? Önce şunların katını açıyorum arkadaşlar. Şunların katını açıyorum. Şu ikisinin katını. Şöyle. Ve bunu arkadaşlar şu vaziyette tutuyorum. Birini buradan geçireceğim. Birini buradan geçireceğim. Ve bunu öyle bir birleştireceğim ki arkadaşlar bakın şu vaziyette şöyle olacak. Şöyle bir üçgen haline gelecek. Bunu geçirmek için arkadaşlar şöyle şunu bırakıyorum. Şu dursun şöyle. Şunu şuraya bırakıyorum. Şu vaziyette yapıyorum bakın arkadaşlar. Bunu döndüreceğim. Şuradan şöyle kırayım. Şu aradan, ikisinin arasından şöyle geçiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar şöyle geçiriyorum. Şöyle. Bakın. Bunun içinden geçirdim. Gördünüz mü? Bakın. Şu vaziyette geçirdim. Açtım arasını. Katlama şeklimi gördünüz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bunu buradan alacağım. Şu vaziyette tutup şunun içine yerleştireceğim. Şuraya. Şu araya. Şu araya arkadaşlar. Şu araya. Şuraya yerleştiriyorum. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu vaziyette yerleştirdim. Şimdi şunun katını açıyorum. Bunu da şu şekilde tutup şöyle şuradan içeriye sokacağım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şu tarafa doğru geçeceğim. Bakın şuraya doğru girdireceğim. Onu da şuradan şöyle yakalıyorum. Şöyle şuradan Şöyle arkadaşlar. Şu araya sokacağım. Bakın şu araya girmesi lazım onun. Şuraya girdiremedim herhalde. Şuraya girdireceğiz. Şu araya. Bunu cımbız olması lazım arkadaşlar. İyi bir cımbız olsa bunu buraya yerleştirme imkanı olur. Ama şu anda bile yine iyi kötü yerleştirdim. Bakın girdi. Bakın şuraya girdi. Bakın. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şöyle bir üçgenimiz oldu.